Seyret şimdi. Kardelen burada mıydın? Aa! Oyna oyna.
Hasta flowlar tenimden, geçtik Batu'yla içinden. Hmm, baby, seninle ben fotoğraf çekilmem, yakışır bembeyaz kefen. Aldım vardı bak gören.
Yeah. Bitch.
Oh my God, Ronnie.
I don't care about your mans. I don't give a fuck. With my wrist, I hit my dance. If you want it, hit a lick, you better have a fucking plan.
Peki benim şu anda arkadaşımın evlenme teklifi ettiği organizasyona şu şekilde girmem yok mu? Abi! Ne oluyor? Yine mi evleniyorsunuz? Naneyi yedin, naneyi yedin, naneyi yedin. Evlenin hadi. Kudur kudur kudur. Hasta flowlar dedim ben geçtik Batu'yla. Ben ee, boğacak temas değil arkadaşlar. Ben fazla, ben de fazla temastan hoşlanmam. Yalan söylüyorum.
Yalan. Yalancı Nasti. Yalanın batsın Nasti. Seviyorum ulan. Teması seviyorum baba. Teması seviyorum. Bak dokunsunlar. Mıncır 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 mıncır. Bebek dediğin öyle severim.
Birazcık şey olabilirim. Abla gözünün önünde.
Dünyam dönüyor tersine, tersine, tersine. Yetiş hadi, gel. Dünyam dönüyor tersine, tersine, tersine.
İyiyim ya, iyiyim. Arkadaşlar anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Tam geçti. Baş dönmem geçti, geçti, geçti. Hemen yazalım. Kalemim düşmüş, bir dakika. Allah. Delay, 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 delay. Delay, B'de mi?
Evet.
Abi böyle bir şey olamaz ama ya. Ay o bir düşmanın ağzına sıçayım ha. Böyle artistlik. Ay ay. Ay ay. <laughs> Allah kahretsin.
Ula bu nedir?
Abi böyle bir şey olamaz ama ya.
Hayat. Yorulduk lan. Yeter artık. Maaşımıza zam verin lan.
Arkadaşlar gerçekten siz değerli izleyicilerimin gözlerine ve sabrına sağlık. İyi ki varsınız. Benim çok ufak bir işim çıkmadı.
Haydi bakalım.
üç saattir yayındayım. Ondan dolayısıyla kapatmak istiyorum artık. Müsaadenizle, müsaadenizi istiyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Allah rahatlık versin.